Böylece de hayırlı bir iş yapmış olalım.
İnşallah.
Bunu paylaşmak istedim. Sağ olun.
Burada şunu söyle.
Adnan'a verelim. Adnan'ı da alalım da İsrafil abi unutma.
Yok, peki.
Ben de şunu sormak isterim.
Okuldan olduğu için resim soruları.
Bir soruları bir alalım, rahat rahat konuşalım.
Ee, aynı zamanda Mehmet Ali Şenol'un da bu bir sorusu.
Çünkü yedi buçukta bitireceğim, haberiniz olsun. Ha. Evet Adnan'cığım bir daha.
<laughs> Evet, evet.
Öyle mi?
Yani e, or- ortak soruyoruz onunla.
Mehmet Ali ev, ev arkadaşısı.
Mehmet Ali ile. Evet. E, onun da sorusu olarak kabul edin lütfen.
Evet.
Şimdi çocuklarımız çelik çomak oynamayı unuttu. E, uçurtma uçuran çocuk neredeyse yok gibi.
Hep top top top.
Evet, yani hep elimizde bir cep telefonu, telekomünikasyon, internet vesaire.
Pat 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 pat. Başka bir şey yok.
Şu, şunu sormak istiyorum.
İşte yanımızda.
Yani kültür sanatın bu noktaya gelmesinde, bu noktada olmasında e, bu cep telefonlarının, internetin vesaire ne kadar rolü vardır ve bunu biz nasıl aşabiliriz? Yani ne yapmamız lazım ki çocuklarımızı tekrar o alana itebilelim?
Evet.
Tekrardan böyle bir e, yeşerme olsun o alanda. Neler yapabiliriz?
Sen not al soruları istersen.
Siz bir iş adamı gözüyle e, nasıl bakıyorsunuz?
Mehmet abi.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Üçüncüyü alalım. Not alıyor İsrafil Bey soruları. Mehmet Bey'in sorusu var. Adnan kardeşimin.
İsmim Gönül Ak.
Gönül Hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, biz şimdi bir seviyeden konuşuyoruz. Ee, iş adamları seviyesinden konuşuyoruz.
Hı.
Ama bunun aslında bir adım daha gerisine gidip bunun bir devlet politikası olarak kolaylaştırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü yani ülkemizde mesela bir, yıllar önce bir film çekildi. Ee, ya Amerikalılar buraya gelmek istediler, film çekmek istediler. Ee, Truva filmini.
Truva filmi, evet.
O film çok büyük bir e, Türkiye'nin reklamı. Hani bu ekonomi aynı zamanda kültür sanat bir ekonomi aynı zamanda ülke açısından çok önemli. kırk tane mevzuata e, takıldı ve gidip başka bir ülkede çektiler. Yine şimdi e, bir film daha çekiliyor Kapadokya'da.
Evet.
E, kim çekiyordu onu?
Çıktı, şey çıktı ya. Russell.
Yani Russell Crowe çekti.
Russell Crowe.
E, Oscar ödüllü bir oyuncu. Yani bunların hiçbirinin, yani Türkiye'nin tanıtımında dünyaca ünlü sanatçıların ve çok önemli filmlerin e, çekildiği bir ülkeyiz. Buna rağmen hiçbir şeyin e, yani reklamını yapamıyoruz. Mevzuatlara takılmayı engelleyemiyoruz.
Yani bürokrasi diyorsunuz.
Evet, yani iş adamları, iş adamları ne yaparsa yapsın bence bunun temelden halledilmesi gerekiyor.
Bürokrasi gündeme getirelim. Evet.
Yani temelden halledilmedikten sonra siz bana sponsor olun, beni tanıyorsunuz. E, o siz filancaya sponsor olun.
Evet.
Bunlar bu, böyle çok bireysel çözümler. Yani bunun devlet mantığıyla ilk önce, yani özünde bununla çözülmesi gerektiğini.
O, onun cevabını alacağız çünkü zaten en iyi acı çeken de İsrafil Bey. Kültür Başkenti'nde bürokrasiyle ne kadar boğuştu. Evet.
Evet, yani bir de üstelik bizim yani biliyorsunuz sular altında kalan eserlerimiz var.
Evet.
üç beş tane taş parçası diye yorumlanabiliyor maalesef. Yani böyle şeyler de yaşıyoruz. O nedenle yöneticilerin bence sanata öncelikle sahip çıkması lazım.
Teşekkür ediyorum. Dördüncü son sorumuz. Evet.
Ahmet Salman, aslen öğretmenim, gazetecilik yapıyorum.
Evet Ahmet Bey.
Şimdi efendim e, Kültür, sanat özellikle Amerika'da tamamen bir sektör haline gelmiş. Edebiyatta, sanatta Avrupa ileri olduğu halde Avrupa'nın biz filmlerini seyretmiyoruz pek. Hep Amerikan filmleri. Tabii ki orada uluslararası baskı oluyor. Bizim filmlerimizin az çekilmesi yönünde de baskı olduğunu duyuyoruz. Sizler de şahitsiniz. Şimdi efendim, e, zenginlikte aristokratlık ve kompradorluk diye iki bölüm var. Şimdi aristokratlık davranışlarıyla insanıyla dünyevi değerleri taşıyan, herkesin saygı gö- gösterdiği, gördüğü insanlar. Yani örneğin buna bir örnek verebilirsek Eczacıbaşı'nın yıllardan bu tarafa kültür sanat konularındaki etkinlikleri. Şimdi bir de bir komprador türü bir zengin var. Bu da e, milyonluk araba koleksiyonu yapıyor. E, yani bunları herhalde bariz olarak verebiliriz. Ben öğretmenim. Arkadaşımın dediği gibi bir defa kültür sanat devlet politikası olmalı. Şimdi okullarımız bu işte başı çekmesi gerekir. Şimdi öğretmen arkadaşımız, ben öğretmen kökenliyim.
Evet.
E, kültürden sanattan yani fazla eğitim esnasında bunu alamamışsa çevreden, ailesinden, yani onun öğrencilere fazla vereceği de bir şey olmaz. Benim sizlerden bu konuda önerim e, Sayın İsrafil Bey, ben Avrupa, şey özür dilerim, iki bin on Avrupa Kültür Başkenti etkinliğine en büyük projelerden birini yaptım. Fakat bir meseleden dolayı beni mahkemeye verdiler. Üç buçuk sene derneğimi kapatmaya çalıştı. Ben kurtardım sonuçta. Şimdi e, Uluslararası Dünya Kültür Başkenti Eminönü Derneği'ni kurmuştum ben.
Hangi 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 proje?
E, bir konu oldu. Başka bir şeyden dolayı misilleme yaptılar. Derneğimi kapattırdılar. E, şimdi e, benim sizlerden şöyle bir istirhamım var.
Evet.
E, iş adamları olarak bunu bireysel Ahmet'in, Mehmet'in ayağına giderek, yani dilenci konumunda bir sanatçıyı onurunu kırdırmamak lazım. Ben çok böyle popüler, şu anda belediye başkanı değil, bir belediye başkanı, bir ressam arkadaşımız elindeki çizimleri getirdi. Dedim Sayın Başkanım, bu popüler bir insan. E, şu anda belediye başkanı değil. E, dedi efendim ben e, şey kalem, kağıt, tuval bulamıyorum. Eski şeylerim bunlar, örneklerim. Ben lütfen para istemiyorum sizden. Bana tuval, işte malzeme verin. Ben de resmi para vermem. Ve işte bir de böyle birilerinin şeyini efendim farklı.
Bakış açısı var. Farklı bakış açısı var.
Şimdi bunları bu konuda sivil toplum kuruluşlarına, meslek odalarına, özellikle e, ÜSİAD'a, ticaret odasına bu konuda büyük görev düşüyor. Yani oradan e, böyle bir havuz düzenleyerek e, sanatçıların projelerine, yani bir program dahilinde, hatta buna eski eserlerin onarılması dahil olmak koşuluyla, yani böyle ciddi bir sanat şeyini açmak lazım.
Destek.
Yani e, eskiden ha, çok güzelmiş. E, sadaka kutuları var. Hani perşembe akşamları e, zenginler, durumu yerinde olanlar bırakırmış, fakirler oradan alırmış. Yani biz halen daha üç yüz beş yüz senelik şeyleri yaşatmaktan çok bunu örgütlü konuma getirerek, yani bunun e, o kişi gitse isteyemez ama e, örgütlü kuruluş olduğu zaman e, o hatırından şundan bundan alabilir.
Evet.
Ben bu konularda e, özel olarak da sizlerle de görüşmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi şeyden başlayalım bir dakika.
So- sorular çok, iki, iki part yapalım.
Dört bitirelim. Dört, e, Adnan kardeşimden başlayalım. Dört soru.
Şimdi ben önce önce şeyden e, Mehmet Nuri abi çok güzel ifade etti.
Sırayla alacağız. Tamam. Önce
Konu iş adamı olunca biraz o <laughs> paraya maraya gitti. Aslında gerçekten nasıl ekonominin hani rızkın e, çalışmayla ilgisi yoksa sanatı da parayla o manada gönül koyarsanız sanat çileli bir iş. Zor bir iş, yoğun bir iş. Yani zora, yoğuna talip olmak gerekiyor. Sizde sanatçı insanlar var aramızda. Onun için yani ekonomik düzen on yılda bozulabilir. on yılda bütün biriktirdiğinizi sıfırlarsınız.
Geceler.
Ama kültürel düzenle sanat düzeni yüz yılda bozulur. Yani teşbih olarak söylüyorum. Çünkü onun etkisi, yani en büyük ideoloji bana göre kültür sanattır. Eğer ideolojik bakacaksınız, mesajınız ve derdiniz varsa, naif, ince işleyerek, insanın ruhuna, gönlüne, kalbine hitap ederek bir hayat düzeni kuruyorsunuz. Sanatın böyle gerçekten bir gücü var. Yani onun için de hani bulunduğumuz mahalleyi o yüzden söyledim. Asıl bunu keşfetmesi gerekenler bizleriz ve o noktada sıkıntılı olduğumuzu düşünüyorum ben. Ha, diğer türlü sanatın kurumsallaşması açısından e, Ahmet Bey söyledi. E doğru, örnekler var. İşte İ K S V Eczacıbaşı yıllardır İstanbul Film Festivalleri, işte müzik festivalleri organize ediliyor. Ama inanın ki kendileri koyduğundan daha çok kamudan alıyorlar, biliyor musunuz?
Evet.
Yani Avrupa Kültür Başkenti'nde yönetim kurulu üyesiyken <laughs> daha yakın tanıma imkanım oldu. O tepe başındaki binayı özel idare yapmıştır. Bir kuruş katkıları yok.
Evet.
Şu andaki İ K S V'nin binası. Bunları da bunları da bilelim.
Çok da güzel bir bina.
Ha, verilmiştir kültür sanata. Başkalarına da verilsin. Neler yapıldığına da bakılması açısından. Onun için yani e, birileri işte Akbank'ın işte Jazz Festivali değil mi? Hepimiz hemen benim aklıma geliyor. Yıllardır yapıyorlar. Ha, bizim bu manada bir kültürü, bir sanatı geleneksel olarak devam ettirecek ekonomik güçte iş adamları yok mu? Açıkçası var. Burada iki boyutlu bir şey var, sıkıntı var. Bir sanatçı iş adamına ulaşamıyor. İş adamı da sanatçıyı tanımıyor.
O zaman iletişim kopukluğu var.
İletişim kopukluğu var. Şöyle olmamalı yani. Sanatçı eline dosya atıp alıp işte onuru kırık bir şekilde bir iş adamının kapısına gitmemeli.
Gitmemeli.
Peki nasıl olmalıyı konuşalım?
Ta, işte tabii zeminler olmalı. Mesela nasıl burası kitap kafe değil mi? Bak ne kadar güzel. İşte bunu nasıl başarırız onu bilmiyorum ama bir açılım olarak söylüyorum. Burada mesela iş adamıyla yazar, entelektüel buluşup sohbet etmeli, iş konuşmamalı. Zaten o arada bir şey çıkacak.
İlahi.
Burada da şöyle oldu.
Yani biz işe...
TÜMAŞ yöneticileri davet ettiler sağ olsunlar.
<laughs> Allah razı olsun.
Sanatkarlar, yazarlar buyurun gelin burası sizin.
Evet, evet. Ya bu mesela bu faaliyet, ben, ben size söyleyeyim, karınca karınca bu faaliyet önemli bir faaliyet.
Ve biz altı sene.
Niye?
Verdi.
Çünkü burada bu insanlar bir araya gelme imkanı buluyor. Birbiriyle konuşma, birbirini anlama. Şimdi iş adamı diyor ki ya diyor, bu sanatçı takımı, abartıyorum. Hele de bir reklamcı falan olsa lan bu beni nasıl, ne zaman çarpacak? <laughs> Acaba kaç parama mal olur? Zihniyeti söylüyorum. Sanatçı da diyor ki ulan diyor affedersin bu kapitalist diyor, burjuva.
Zaten işçiyi de sömürüyor, <laughs> ülkeyi de sömürüyor, ekonomiyi de, <laughs> kültürü de sömürüyor bu.
Geldi.
Şey de öyle bakıyor, sınıfçı bir bakış açısı var. Aslında bu da çok tehlikeli bir şey. Çalışanla işveren arasında da böyle bir bakış açısı var. Halbuki bu bize özgü bir şey değil yani. Müslümanca bakış açısı ve bizde sınıfçı bu bakış açısı yok. Emanet bakış açısı var. Yani adam burada çöp temizliyorsa da Allah ona o emaneti vermiş. En güzelini yapmak zorunda. Burada genel müdürse de en güzelini yapmak zorunda. Aslında bu bakış açısı bizde var, emanet bilinci. Bir şey size emanet edilmiş. Onu en iyi şekilde yapalım. Ama biz çağdaş kapitalist kafayla kendimizi sınıflara bölerek, ırklara bölerek, kümelere bölerek, boylara bölerek birbirimize çatışıyoruz. Niye bilmiyorum yani. O da ayrı bir soru. Şimdi tabii Adnan Bey'in can yakıcı bir sorusu var. Gerçekten e, Üstad ben de cevabını bilmiyorum. Bu internet denen işte şeyi e, nasıl hayra tebdil edeceğiz diyelim. E, çünkü çok büyük bir nimet, değil mi? İletişim açısından, ulaşım açısından, bilginin dolaşım açısından müthiş bir şey ya. Gerçekten işte devrimse bir devrim. Ama öteki taraftan bu oyun, oyun eğlence, mesaj bilmem ne filan.
Tarif.
Yani varlık içinde yokluk çekmek herhalde buna deniyor. Eskiden biliyorsunuz işte Big Brother sendromu vardı. Bu George Orwell'in hepiniz bilirsiniz bin dokuz yüz seksen dört romanında büyük ağabey vardı ve bizi gözetliyordu, bizi denetliyordu.
İlk soru. seksen dört.
Artık büyük ağabey öldü. Yüz binlerce büyük ağabeyimiz var, internetimiz var. Hepsi bir taraftan kafamızı ütülemeye çalışıyor. Hatta bir Huxley mi? Huxley diye bir adam var değil mi? O diyor ki bu diyor artık bilgi bombardımanı altında, enformasyon bombardımanı altında yok olacağız. Varlık içinde şimdi onun dönemi aslında. Düşünün her gün yüzlerce, binlerce, milyonlarca haber geliyor. Artık hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisine karşı bariyer koyacağız, hangisini engelleyeceğiz bilemiyoruz. Bakın öz güvenimiz eksildi değil mi? Güven duygumuz. İnsanlara, birbirimize, sokaktaki insanlara. Ha biz belki belirli bir kuşağın bir şeyi oluşuyor, bir kimliği, kişiliği, bariyerleri var, değerleri var. Ama bu çocuklar için büyük sıkıntı yani. Bakın kitlesel ölümler oluyor. Vahşi cinayetler oluyor. Ben biraz buna bağlıyorum. Değerleri kaybeden, her şeyi tüketen, her şeyi e, sınıfçı bakan, her şeyle çatışan bir kuşaktan şey bek hayır bekleyemezsiniz. Ha bunu oturup işte dediğim gibi bilim adamları, benim boyumu aşan sorular bunlar. Bilim adamları, entelektüeller, münevverler, din adamları. Ha bana göre hani ben Müslüman bir adamım. <laughs> Çözümü işte Kur'an'da ve sünnette. İyi de kardeşim böyle demekle de olmuyor. Hadi koyalım bunu ortaya koyalım. Yani topluma mal edelim. Kur'an'da sünnette de. Sokaktaki çocuğa nasıl anlatacağız bunu?
Yani burada iletişimin dilini, işte burada bu kültür sanat devreye giriyor. Sinemayı, televizyonu, gazeteyi, interneti, radyoyu adam gibi yani tabiri caizse tırnak içinde kullanmak. Bir de sınır da getirmemiz lazım. Çok büyük bir anarşi içerisindeyiz. Yani her şey serbest. Bu ülkede her şey serbest. Ya korkunç bir şey yani. Almanya'da sıkıysa geç kırmızı ışıkta, öyle değil mi abi? Şık diye çekiyor fotoğrafını. Çekti Berlin'de fotoğrafımı, İstanbul'a faturayı gönderdiler.
Bizde de aynısı oldu.
<laughs> Kırmızı ışıkta geçtim de fatura geldi.
Veya kaldırıma park et.
Evet, Amerika'da altmış beş mili geçti göreyim. Herif da çekiyor tabancayı, <laughs> arabadan indiriyor, yatırıyor yere. Kim olduğunun önemi yok.
Kelepçeyi takıyor.
Düşünsene biz de birine böyle hani polis bize yapsa <laughs> biz de çeker onu vururuz. Yani kural da hani, hani örnek aldığımız toplumlarda bir kural, bir düzen var yani, bir şey var yani. Bir şeyler, hani toplumsal yaşamanın bir getirdiği bir zorunluluk var. Biz de her şeye itiraz etme, her şeye karşı çıkma.
Demokrasi en zor rejimlerden bir tanesi.
Halbuki bir ilerlemenin de, büyümenin de yolu bir takım kurallardan geçiyor. Aslında sanat da burada en iyi ilaçlardan bir tanesi. İnanın televizyonlarda seyrettiğimiz vurdu, kırdılı filmlerin sonucudur bu vahşetlere.
Evet.
Nasıl adam öldürülür diye filmlerde şeyi öğretiyoruz. İnce ince nasıl adam öldürülür diye teknikler var. Bir de diyoruz şöyle film, böyle soylu, şöyle boylu filan. Öyle değil mi yani? Bu sanat diye önümüze konuluyor.
Discovery Channel'da kriminal şeyler, dosyalar, hani gerçek dosyalar e, oynanıyor.
Evet.
Dramatize edilip izletiliyor. Onu da izliyoruz.
Ya biz, bizde de bizde de prime
Sanat diye değil, merakla.
Gece saatlerinde veriliyor ama.
time'da prime time'da bir filmde saatte en az on beş tane cinayet işleniyor.
Ya bizde sabah kuşağında veriliyor Müge Anlı.
Ya bunların hani
Hmm.
Avrupa'da gece veriliyor.
sosyopsikolojik olarak öğretici bir boyutu da var işte. Ünsal Özkay aynı hocamız olmuştu.
Bu şey eksik.
<laughs> Şiddetin nasıl öğretildiğini değil mi? Bize o anlatırdı yani.
En kötüsü, en kötüsü çocuk filmleri.
Öğretmenin tarafı.
Vurdulu kırdılı çocuk filmleri, e, çizgi e, çocuk, çizgi film denilen vurdulu kırdılı çocuk filmleri de çocukları saldırgan yapıyor. Komşunun evinde beş yaşında çocuk etrafı herkese vurup kaçıyor. Herkese tekme atıyor, yumruk atıyor.
Yani burada
Eşya terlik atıyor, ayakkabı atıyor.
Gerçek, evet ama.
Çocuk filmlerinden etkileniyor.
burada hep evet, çok doğru söylüyorsun.
Vurdulu kırdılı çocuk. En tehlikelisi, tehlikelisi vurdulu kırdılı
Evet, çizgi
Oradan başlamak lazım.
çocuk filmleri.
filmlerinden başlıyorlar.
Yabancı çocuk filmleri oynatılmasın. RTÜK, RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu yabancı kaynaklı, yabancı yapım çocuk filmini oynatmasın. Diyanet İşleri Milli Eğitim Bakanlığı çocuk filmi yaptırsın. Diyanet İşleri Başkanlığı çocuk filmi yaptırsın.
Başladı artık onlar da. Diyanet T V başladı. Evet.
Hem Milli Eğitim Bakanlığı hem Diyanet İşleri Başkanlığı çocuk filmleri hazırlasın. Türkiye'nin bütün televizyonlarında onlar oynasın.
İnşallah. Ahmet Bey'in sorusu cevaplayalım.
Tabii. Ya Ahmet Bey'in aslında Aristokrat ve komprador değil mi?
Evet, buyurun.
Evet.
Böyle bir tanımlar yaptı. Ben çok o tür kavramları <laughs> bilmem ama <laughs> haklısın.
Ha, evet.
<laughs> Bir taraftan yani iş adamlarının böyle kültürü, sanatı desteklediği, iyi veya kötü, ideolojik bakmıyorum. Yani İ K S V işte kamudan yararlanıyor ama sonuçta kültüre ve sanata yatırım yapıyor, ilgileniyor, festival organize ediyor. Bunlar zor işler yani.
Güzel organizasyon yapıyor hocam.
Evet, organizasyonlar yapıyor.
Evet.
Öteki adam da araba koleksiyonu yapıyor, komprador dediğin adam. Bence o adamın kimseye bir faydası yok kendinden başka.
Yok.
O adam sadece nefsini düşünüyor. Nefsini çok özür dilerim putlaştırıyor. Arabalara birazca önem vererek ayrı bir tehlikeyi barındırıyor. Yani kültüre, sanata kim yatırım yaparsa yapsın, hani biz onun tarafında olmamız lazım.